Tarım sektörü ve onun çalışanları aslında ulusal varlığın temelidir, köküdür. Eğer toprağa bağlı, doğal kaynakların üretimini geliştirici, bu süreçler olmasa ulusal üretimde söz edebilmek, onların mülkiyeti size ait değilse ulusal varlıkları koruyup geliştirici bir yönetim tarzına sahip olduğunuzu söyleyebilmek kesinlikle mümkün değildir.
Ben Gümüşlük'te çiftçilik ve hayvancılıkla yapan küçük bir işletmenin sahibiyim. Yaklaşık 5 senedir bu sektördeyim. Çok büyük zevk alıyorum ve belediyemizden de çok büyük destekler alıyorum. Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nin ilk aşamasından, yani toplantıların başladığı günden beri yanındayım, arkasındayım.
Programımızın 2020 yılı hibe programımızın birincisini yazlık fide hibesiyle gerçekleştirdik. Gerçekleştirdiğimiz hibe programı kapsamında %50'ye varan alım garantisi ve üretici pazarlarında yer tahsisi söz konusuydu. Çok ilginç bir sonuç çıktı. Hiçbir üreticimiz bize ürününü alım garantisi kapsamında almamız için herhangi bir başvuru yapmadı. Bu konuyla ilgili araştırma yapmak üzere Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü personeline bir görev verdiğimde bütün üreticilerimizin ürettiği ürünleri sattığını, elinde mal kalmadığını öğrendik ve bizi bu durum çok mutlu etti.
1,5 yıldır yaptığımız çalışmalar yavaş yavaş meyvesini veriyor. Daha 1,5 yıl olmadı biz göreve geleli. Ancak gerçekten somut ve planlı adımlar atarak özellikle tarımsal hizmetler konusunda bugün yine bu kürsüden konuşma şansını bu sayede yakalayabiliyoruz. Şimdi tarımın Bodrum'da nasıl bir değer olduğunu daha önceden hep bu işle hayatımızı geçindirdiğimizi, okulumuzu okuduğumuzu, çocuğumuzu evlendirdiğimizi, evimizi yaptığımızı, tarımla, hayvancılıkla bunları yaptığımızı bizler yaşadık, gördük. Dediğim gibi yani bu işi satamazsak hiçbir kıymeti yok. Tabii ki bu konuda alım garantisi vereceğimizi daha önce de ifade etmiştik. Yani %50 alım garantisi kötü bir uygulama değil. Eğer gerçekten satamıyorsa vatandaşımız getirsin, biz alırız onu, garibana dağıtırız. Bu pandemide çok sıkıntıda insanlar var. Evine ekmek girmeyen, para girmeyen, 5 kuruş maaş alamayan gerçekten çok insanlar var. Hadi şimdiye kadar iyi kötü idare edildi. Türkiye'deki sosyal yardımlaşma ve dayanışma duygusu inanılmaz. Herkes birbirine koltuk çıkıyor. Ama cidden onu en azından onlara ulaştırmış oluruz. Hayra gireriz hiç olmazsa. Bir taraftan da çiftçimizin de elinde ürünü kalmamış olur. Bir taraftan da tabii ki gerekli organizasyonu yaparak onların pazar yerlerinde ya da organik pazarlarda ya da Bizim üretici pazarlarımıza satışının önünü açmış oluruz. Aynı zamanda şu da var. Şu anda bizim özellikle büyük belediyelerle de çok iyi ilişkilerimiz var. İşte İstanbul, Ankara. Yani oralardaki yeni çalışmalarda özellikle yine üreticinin elindeki malın ama kooperatiften geçecek. Bakın kooperatiften geçtiği takdirde satın alınmıyor diye bir şey yok. Çünkü belediyeler ancak kooperatiflerden satın alabiliyorlar ürünleri. Öbür türlü çünkü satın almanın belli prosedürleri var biliyorsunuz. Ama kooperatiften geçtiği anda belediyenin almıyorum deme şansı yok. Alabilir. Her türlü alabilir. Yeter ki oraya kaynak yaratsın. O yüzden bu çok önemli. Ben kooperatifleşmeyi bunun için çok önemsiyorum. Kooperatifimiz öyle bir değerli ki oraya üye olanın elindeki mal elinde kalmaz. Ben onu alırım, gerekirse İzmir'e yollarım, İstanbul'a yollarım, Ankara'ya yollarım. Oradaki belediyelerin yine bu tür yerel üretim marketlerinde satışa sunarım, Muğla'ya yollarım. Bu konuda da ben çiftçilerimizin kooperatifimize sahip çıkmasını istiyorum. Kooperatif ayakta duracak, sürdürülebilir olacak. Belediye olarak biz zaten üyelik başvurumuzu yaptık. En yakın zamanda Cumhurbaşkanlığımızdan onay geldikten sonra kooperatifimizi maddi olarak da en büyük tabii ki hissedarı ve üyesi olarak destekleyeceğiz. Onu daha ileriye taşıyacağız. Ona da yine uygun ortamlar önümüzdeki süreçte daha fazla yaratma imkanı bulacağız. Sen çalışıyorsun ya, bravo vallahi. Hayırlı olsun.
50, parten brokoli 50, siyah lahana 100, beyaz lahana 100.
Güzel. Evet.
Sağ ol başkanım.
Sağ ol.
Sağ ol başkanım.
Sağ olun.
Evet, Aygün.
Yeniler nereye? 100 tane.